Ramazan Bayramı nedeniyle Lefkoşa ve İskele'de bayram yeri kuruldu. Lefkoşa'da fuar alanında kurulan bayram yerinde pandeminin de yoğunluğunu kaybetmesi nedeniyle çocuklar gönüllerince eğlendi. İskele Belediyesi ile Festivalciler Derneği'nin birlikte düzenlediği bayram panayırı ise İskele Belediyesi Halk Plajı'nda kuruldu. Çocuklar panayırda kurulan Luna Park'ın tadını doyasıya çıkardı.
Merhaba, nasıl gidiyor bayram?
İyi. Çok iyi. Harçlık topladım, çok iyi.
Şimdi 2 yıldır pandemi vardı. Büyüklerimizi çok doya doya öpemiyordunuz herhalde.
Evet. Çünkü pandemi her şeyi bozdu. Biz yani şey olduk. Ne oynadık ne de bir şey yaptık. Büyüklerin elini öpemedik. O yüzden bu şey.
Bu bayram acısını çıkartıyorsunuz.
Evet.
Eğleniyor musunuz?
Evet, eğlenerek.
Şimdi 2 yıl dolayısıyla pandemi vardı, kısıtlamalar vardı. 2 yılın ardından böylesi bir etkinliktesin. Neler söyleyeceksin?
2 yıldır arkadaşlarıma, tanıdıklarıma, akrabalarıma sarılamıyorum. O yüzden 2 yıl sonra sarılmak beni çok mutlu etti.
Evet, bayram yerleri açıldı. Mutlu olduk işte. Çocuklar sevindi. Büyüklerimizi öptük işte. Her şey de yolunda gidiyor.
İyi eğlenceler o zaman.
Teşekkür ederim.
Bu yıl daha neşeli, daha güzel geçiyor. Pandemiyi daha atlattık sayılır herhalde artık. Herkes aşılı, rahat. Güzel bayramlar inşallah herkese, sağlıklı, huzurlu.